Ağrımaz.
Aman canım ne bileyim ben.
Madem sebebi bilmiyorsun o zaman çaresini söyle. Şu ezbere konuşmalara bıkmadın gitti ha. Saati sorsam cevabın hazır. O kadar içersen bilemezsin tabii.
Çok içiyorsun, yalan mı?
Kim? Ben mi çok içiyorum? Hadi be oradan.
Dur dur. Söyle bakayım dün gece saat, eve saat kaçta geldin?
Bilmiyorum.
O kadar içersen bilemezsin tabii.
Az önce bunu söyleyeceğini söylemiştim ya. Ya kaçta geldim bilmiyorum. Çünkü o sırada saate bakmadım. Ben her eve geldiğimde saate bakıp bir kenara yazmıyorum ki ya. Derece tutmuyorum. Rekor peşinde değilim hayatım.
Dur hayatım, ben tutuyorum, hemen söyleyeyim. Bırak rekoru, ilk altmışa bile giremiyorsun. Hatta komşularımızın çoğu sana tur bindiriyor. Sen eve gelirken onlar işe gidiyorlar.
Vay, demek yine uyuyormuşum arası ha?
Uyuyormuş numarası değil. Sadece seni o halde görmek istemiyorum.
Ne varmış şunun halimde bak, turp gibi maşallah.
Ne varmış halinde mi? Gözlerin çizgi haline geliyor ve Arapça olduğunu tahmin ettiğim şarkılar söylüyorsun.
Ha, sen onu diyorsun. Bir tatlı huzur almaya geldim Kalamış'ta.
Ay yeter yeter. İşte onun Arapça çevirisi.
Aa. Bu kadar abartmana gerek yok zaten. Ben dün gece topu topu üç bırak içtim.
Üç duble.
Üç duble ya. Asıl şarabı biraz fazla kaçırdım.
Ah, bir de üstüne şarap da mı içtin? Aferin beyimize.
E tabii ya, kesin şarap yaptı. Yoksa vodka ile rakı bana hayatta dokunmaz.
Bir de üstüne vodka da mı içtin?
Üç duble sadece ya. Of, midem ağrıyor.
Of, git ilaç al.
Aldım geçmedi. Bir şişe taci şurubunu devirdim, bana mısın demedi. Sadece içindeki ağrı artık beyaz, o kadar yani.
Oho! Sen doktora gitmeye devam etmezsen daha çok çekersin bu ülserden.
Gitmem kardeşim, ne yani? İnsanın ağzına iki metre hortum sokmak iş mi? Adamlara kart midem ağrıyor diyorum. Peki beyefendi o zaman şu hortumu yutun bakalım diyorlar.
İşte o işlem endoskopi deniyor şekerim.
Öyle mi? Efendim çok memnun oldum. Ben işlemi öyle endoskopi gibi fiyakalı ismi olduğu hiç korkar mıyım? Ben ona tıpta metozeri hortum sokumu deniyor sanıyorum.
Ha? O hortumun ucunda da bir kamera var işte.
Ya hayatım tamam, benim midem ağrıyor ama içinde bir hortum varmış hissi verecek kadar değil ya. Hem bir kere hiçbir tedavi o sırada çekilen acıdan daha fazla ağrı vermemelidir ya. Koskoca tıp dünyası şunu yıllardır öğrenemedi gitti ya. Bir de doçent olacaklar. on sene boşuna okuyor adamlar ya. Ah, endoskopi yine iyi. Bir de bunun kolonoskopisi var.
O nedir bak onu bilmiyorum.
O da bir çeşit hortum sokumu. Ama işte bu sefer güzergah farklı oldu.
Söyle söyle, onu nereden sokuyorlar?
Hmm.
Ne yapıyorsun ya sen? Ne ne?
Ha, ha.
Vay anasını ya, oradan mı sokuyorlar?
Ya oradan sokuyorlar.
Yapma ya.
Şu doktorların işine bak be. Almış ellerine bir bahçe hortumu, nereye denk gelirse oraya sokuyorlar.
Ya sen adamların küçücük bir hortumu ta nerelerine sokmasına şaşırmıyorsun da.
Ne ya, iş mi şimdi bu, iş mi bu, iş mi bu? Ya hangi doktora gitsem hemen başlıyor. Sigara içme, alkol kullanma, ona ekmeğe banma, buna tuz atma, ona yapma. Ya kardeşim ben bunları zaten yapabilsem sana niye geleyim, niye geleyim? Tamam ben ne biliyorum, hayattaki her zevkli şey zararlı, tamam. Ama bu yüzden doktor ne için var? Ben gideceğim, zevkli bir iş yapacağım. Sonra gideceğim doktora, şık bir ücret karşılığında, çok da güzel geçiriyorlar. Şık bir ücret karşılığında muayene olacağım ve zevk almaya kaldığım yerden devam edeceğim. Neymiş efendim? Sigara sağlığa zararlıymış. Ama ne büyük buluş.
Telefon çalmıyor.
Madem sigara zararlı bir yan buldun, hemen git bir tane panzara al. Senin işin ne?
Ya sen sigarayı bıraksan da meseleyi kökten halletsek.
Bırakamıyorum. Ne yapayım? Alışmışım işte, bırakamıyorum.
Tamam hayatım. Sen her gece ziflenmeye devam et. Hatta git bu gece alkol komasına git. Bak o zaman bir şeyciğin kalmaz.
Hayatım yine başa mı alıyoruz?
Ah, o kadar içersen tabii ağrır miden.
Evet, baştan başlıyoruz. Ne kadar içerisi?
O kadar işte.